Kıbrıs Gündemi. Hazırlayan ve sunan Mehmet Mustafaoğlu.
Sevgili dinleyiciler, ben Mehmet Mustafaoğlu. Kıbrıs gündemine hoş geldiniz. Bu hafta size Kıbrıs'tan sesleneceğim. Kıbrıs'taki gündem on altı Nisan'da K K T C Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı ve Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiadis arasında yer alacak yemek. Bu yemeğin yapılması için Birleşmiş Milletler temsilcileri çok yoğun bir çalışma sürdürdüler. Amerikan elçisi de bu sürece katıldı. Bildiğiniz gibi toplumlar arası görüşmeler iki bin on yedi yılının Temmuz ayında Crans Montana şehrinde, İsviçre'nin Crans Montana şehrinde bozulmuştu. Konferansın başarısızlığa uğramasının sebebi Rumlar olarak bütün dünya tarafından da görülmüştü. Ve şu anda Kıbrıs Türk tarafı doğruda görünen bir taraf oluyor. Rumların istediği görüşmelerin olduğu yerden, koptuğu yerden başlaması. Tabii bunu elli yıldır yapıyoruz. Hiçbir yere varmadık. Oyalama taktiğidir. Türk tarafı bu pusuya düşmemeye çalışacaktır. Yeni bir yöntemle, yeni bir takvimle olursa belki de otururuz diyoruz. Ve bu yemek bizim tarafa pek bir fayda sağlamaz fakat Rumlara güya da yapıcı bir şeyler yapıyorlarmış gibi dünya kamuoyu önünde iyi bir imaj getirir. Bunu aklımızda tutarak Kıbrıs'taki düşünce grubu, Beş Parmak grubu, Sayın Akıncı'ya bir mektup gönderdi. Kıbrıs sorunu ve liderlerin on altı Nisan'daki görüşmesiyle ilgili açıklamada bulunan Beş Parmak Düşünce Grubu, liderler görüşmesinin anlamlı işbirliğine dönüşmesi için bazı gerekliliklerin yerine getirilmesi gerektiği üzerinde durdu. Beş Parmak Düşünce Grubu, bunun bir defaya mahsus bir temas olarak kalmasına ve kendi içinde zamana oynayan Güney Kıbrıs lehine bir sürece dönüşecek şekilde tekrarlanmasına fırsat verilmemelidir uyarısı yaptı. Gösterilen esnekliğe rağmen Türk tarafının kurumsallaşmış olumsuz koşullarla ve tehditlerle karşı karşıya olduğunu belirten Beş Parmak Düşünce Grubu, Bu durum Rum tarafıyla geleceğe yönelik ilişkilerimizin kurgulanmasında yeni değerlendirme yapılanmasını zorunlu kılıyor değerlendirmesinde bulundu. Beşparmak Düşünce Grubu, Kıbrıs sorununda izlenecek yolla ilgili Cumhurbaşkanı, Hükümet ve Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile ortak yol haritası oluşturulmasının şart olduğuna vurgu yaptı. Yöntemsel gereklilikler yanında temel ölçü, siyasi eşitliğimize söylemde olduğu kadar pratikte de saygı gösterildiğini kanıtlayacak adımlar olmalı açıklamasında bulunan Beşparmak Düşünce Grubu, söz konusu adımları şöyle sıraladı. Deniz yetki alanlarında hidrokarbon araştırma ve faaliyetlerinin baştan sona birlikte yürütülebileceği bir mekanizma oluşturulması, Rum tarafının üzerimizde yetki icra ettiği iddiasına dayanan insanlık dışı kısıtlama ve izolasyonların kaldırılması, olası yeni bir sürecin sonuç odaklı ve zaman takvimli olması, olası herhangi bir yeni sürecin başlatılabilmesi için yine sonuçsuz kaldığı takdirde Kıbrıs Türk tarafının uluslararası statüsünün siyasi ve egemen eşitliğimizi gözetecek şekilde önceden belirlenmesi. Sosyal içerikli olarak tanımlanman yemeğin anlamlı işbirliği için bu gereklilikler gerçekleştirilmediği takdirde bir defaya mahsus bir temas olarak kalması ve kendi içinde zamana oynayan Güney Kıbrıs lehine bir sürece dönüşecek şekilde tekrarlanmasına fırsat verilmemesi. Beşparmak Düşünce Grubu, Rum tarafının devam eden hakimiyetçi zihniyeti karşısında bin dokuz yüz altmış garanti sisteminin her halükarda devamının şart olduğunu da vurguladı. Müzakerelerin yarım yüzyılı aşkın süre sonuçsuz kaldığını ifade eden Beşparmak Düşünce Grubu şunları da kaydetti. Türk tarafının müzakere süreci Rum tarafı endeksli düşünce ve politikaları kenara bırakarak Cumhurbaşkanımız dahil K K T C hükümetlerinin önceliklerini iyi yönetişim ve ekonomimizin en süratli şekilde mukayeseli avantajlarına göre kalkındırılması ve rekabet gücünün artırılması noktasına çekmeleri gerektiğini değerlendiriyoruz. Türkiye ile yakın temas ve işbirliği içinde olunması gerektiğine de vurgu yapan Beşparmak Düşünce Grubu, yüksek öğrenim ve turizm sektörlerimizin ülkemizde, bölgemizde ve küresel olarak yaşanmakta olan ekonomik, sosyal ve siyasi eğilimlere, normlara göre katılımcı anlayışla planlanıp uygun şekillerde denetlenmeleri gerektiğine inanılmaktadır açıklamasında bulundu. Rum tarafının devam eden tek yanlı hidrokarbon arama girişimlerine de işaret eden Beşparmak Düşünce Grubu, Kıbrıs Türkleri adına yapılan ruhsat parsellenmesinde belirlenen sahaların sahibinin K K T C olduğunu ve her türlü operasyon yetkisinin de K K T C'ye ait olduğu bilinciyle bunları düzenleyen yasanın acilen hazırlanmasında fayda görülmektedir. Bu yasayla uluslararası teamüllere uygun hidrokarbon arama ve işletme politikası yürütülmesi mümkün olacak ve yabancı şirketler için de sahalar cazip kılınabilecektir değerlendirmesinde bulundu. Biraz evvel söylediğim e, yemek hazırlığında olmasına rağmen Sayın Akıncı, çağımızın, çağımızın ikilemi teknoloji versus politika temalı yirmi birinci Avrasya Ekonomi Zirvesi'nde bir konuşma yaptı. Bu konuşmayı size aktaracağım çünkü söylenenler Kıbrıs'taki Rum mentalitesini çok iyi anlatmaktadır. Akıncı'nın yaptığı konuşma şöyle. Teknolojide kat edilen gelişmeler Kıbrıs'ta daha pek çok alanda işbirliğini mümkün hale getirmekte, hatta dayatmaktadır. Fakat ne yazık ki dar görüşlülük hala daha teknolojiye karşı direnişini sürdürmektedir. Bu çağda adanın bir yarısı ile diğer yarısı arasında cep telefonları ile konuşmak halen mümkün değildir. Siyasi kararını aldığımız, üstelik bütün teknik koşulları sağlandığı halde Türk operatörlerle işbirliğini sorun sayan Rum tarafındaki zihniyet yüzünden maalesef bu bağlantı sağlanamamıştır. Aynı şekilde Kıbrıs'ın güneyi ile kuzeyi arasında elektrik alışverişine imkan sağlayan bağlantılar kurulduğu halde bunun kalıcı hale getirilmesine yönelik son adım yine Rum yönetiminin isteksizliği yüzünden bir türlü atılamamaktadır. Telefon ve elektrik gibi insan hayatını kolaylaştıracak alanlarda ekonomik akla uygun işbirliklerinden bile uzak durulması, diğer alanlardaki potansiyelin harekete geçirilmesini de imkansız hale getirmektedir. Örneğin yaratıcı bir teknolojiyle Türkiye'den K K T C'ye su taşınmaktadır. Bizler en başından beri bu suyun barış suyu olarak adanın bütününe hizmet edebileceğini söylüyoruz. Öte yandan üniversitelerimizin eğitim verme sınırlılığını aşarak bilim ve teknoloji üretmeye yöneldiklerini gözlemliyoruz. Şu anda K K T C Cumhuriyet Meclisi'nde bir Teknopark yasası üzerine çalışılmaktadır.
Ne hazindir ki bizler üniversiteler arasında bilgi ve teknoloji alışverişi öngörürken, Güney Kıbrıs'ta hala daha üniversitelerimizle basit düzeyde iletişim kurmayı dahi statü sorunu gören bir zihniyet hakimdir. Dahası Türk ve Rum lise öğrencilerinin birbirlerini tanımasını amaçlayan ve okullar arasında karşılıklı ziyaretler öngören güven artırmaya yönelik proje girişimi dahi bu zihniyet yüzünden hayata geçirilemiyor. Yeni çağın değerlerini daha iyi kavrayabilecek genç kuşakların diyaloğunu köhnemiş yaklaşımlarla önlemenin ya da inovasyon alanındaki birikimleri iki toplumun ortak yararı için seferber etmekten kaçınmanın bu çağın değerleriyle bağdaşan bir yanı yoktur. Unutulmamalıdır ki gelecek kuşaklara olan sorumluluğumuz vicdanımızca aklın ve bilimin rehberliğine, işbirliğine emrediyor. Önümüzdeki hafta Kıbrıs Rum lider Sayın Anastasiadis'le sosyal ortamda bir araya geleceğiz. Kendisine bir kez daha vizyonumu anlatacak ve Kıbrıs adasının gerilime ve itiş kakışa değil, işbirliği ve uzlaşı kültürüne duyduğu ihtiyacı hatırlatacağım. on altı Nisan buluşması müzakere nitelikli bir buluşma olmayacaktır. Sorunun çözümü için eşitlikçi bir vizyon ortaklığına, çağın dayattığı işbirliği ruhuna ve açık görüşlü bir zihniyete ihtiyacımız vardır. Bağnaz ezberlerin kuşatması yarılmadan yeni bir dönem başlatılamaz. İçinde yaşadığımız çağ yeni paradigmalara ve arayışlara açık olmayı gerektiriyor. Politik vizyonlarımızı sürekli gözden geçirmeye, geçmişe takılıp kalmadan hep ileriye bakmaya mecburuz. Evet sayın dinleyiciler, Sayın Akıncı'nın söylemiyle programımızı sona erdireceğiz. Pazartesinden sonra olacak olanları da size gelecek hafta aktaracağım. Tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalınız. Ben Mehmet Mustafaoğlu.
Mehmet Mustafaoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Kıbrıs Gündemi programını dinlediniz.